Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte Arena of Valor'a kaldığımız devam ediyoruz. Yanımda yine Carnage var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Ahmet?
İyiyim, sen nasılsın?
Bugün win alacak mıyız?
Evet.
Bugün %100 win alacağımıza inanıyorum. Yine ben Arthur aldım. Ama sen ne aldın?
Aleister. Bak ben buradayım. Bak elimde dünya gibi bir şey var.
Güzel mi karakter?
Sence?
I have seen the face of evil.
Bugün bir win alacağız ama Arena of Valor'da. Bu arada Arena of Valor'un devam ediyorsunuz. Ne yapmayı unutmasınlar Ahmet?
Kanala bir abone olsunlar ya.
Başka? Önceki video Ahmet 15 like gelmiş.
Güzel.
Ve bu yüzden devamını çekiyoruz. Bir daha 15, bir sonraki video içinde 5.
Have faith in your strength.
bölüm içinde yine 15 like istiyoruz. 15 like gelirse yine 3. O zaman 5. bölüme gelecek. Devam et.
Evet.
Arena of Valor'da bayağı popüler olduk biz. Keşke bir de şey çıksak Ahmet. Keşfete çıksak o zaman daha güzel olur.
Karakter güzelmiş ya. Bu karakter sınırsız mıydı ben?
I will have order.
Deneme kartıydı galiba.
Bu videoya kaç like istiyorsun Ahmet?
Ama alırım ben bu karakteri.
Bu videoya kaç like istiyorsun?
Dur, rakip geldi. Çık oradan, hasar yersin.
Bu videoya kaç like istiyorsun Ahmet?
100.
100 mü?
Evet.
O bu kadar değil. Düşüyor biraz. <laughs>
I have seen the face of evil.
Okçu geldi ya. Oo, öldüm ben. 4 kişi bana girdiler.
An ally has been defeated.
Mükemmel.
Ben de henüz ölmedim.
Ben şunu sevmiyorum şu Arena of Valor'da. 5 kişi size giriyorlar ya.
Aynen öyle. Böyle bir şey olmaz.
I will have order.
Daha henüz hiçbir skill almamış. Ben şunları bir öldüreyim Ahmet. Bizim kaleye gelmesinler, tamam mı?
Tamam.
I have seen the face of evil.
Okey. 4 seviye oldum şu an ama sen kaç seviyesin?
Ben 3'üm hala.
Benim seviyem hızlı yükseliyor birazcık. Şu güçleri de alalım.
Oo, şunu öldür.
Have faith in your strength.
Arkadaşlar hiçbir zaman değişmez bu. Ben her zaman Arthur'la iyi oynuyorum. Bu hiçbir zaman değişmez.
Evet ben.
We will ride this towards our glorious future. You're done.
An enemy has been defeated.
Senin beni hiç öldürme şansın mı yok ya? Bu arada kilim gelmedi. Şerefsizler. Benim kilimi çaldılar.
Aa, ben bu karakteri bayağı beğendim.
Benim kilimi çaldılar benim ya.
Holy splendor.
An enemy has been defeated. Ultimate.
Evet, şu bizim ekip bir gelsin. Ekip koş, ekip, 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 ekip.
An ally has been defeated.
Ekip geldi. Şunu niye kullanamıyorum bilmiyorum abi. Hadi ekip, koş ekip.
Bak 5 kişi bana dalmayın. Vallahi gebertirim seni he.
Holy splendor.
You have been defeated.
Nasıl öldüm ben?
Defeated an enemy.
Bir kill aldım ve öldüm Ahmet. Çok saçma ya.
Onslaught. Shut down.
Yok ya.
Senin kaç kill'in var Ahmet? Senin kaç kill'in var? Kaç öldürmem var?
Bir kilim, bir kere de ölmem.
演唱 会比
Ölmem var. <laughs>
Aynen. Abi bir kere daha öleceğim gibi. Benim biraz uzaklaşmam ama ben bir üsse gideyim ya.
Bunlar neden bize 5 kişi 5 kişi dalıyor? Bana anlatır mısın?
An enemy has been defeated.
For my people.
Bu el win alacağız.
Alacağız zaten.
Dur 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 dur.
Hayırdır?
Ultimate.
Scorch it, you're done.
Ah be.
Have been defeated. Fight back.
Tamam, geliyorum yanına doğru.
Onslaught.
Ya kaçıyor ibne ya. Nereye kaçıyorsun?
Scorching brand.
Gel gel gel.
Nasıl öldürdü o beni ya? Benim anlamadığım ne biliyor musun?
In your
Neden bunlar 5 kişi dalıyor bize Ahmet?
Bekle de beraber gidelim.
Bunlar adi şerefsiz. Neredesin?
Arkandayım hemen. Geldim.
Sen 8 seviye misin?
Evet.
Gel lan gel.
Ne?
You're done.
An enemy has been defeated.
Güzel.
O vardı, benim bir kilim var evet.
Benim 3 ölmem 3 de kilim varmış.
Legendary.
İyi lan, benim de 3 ölmem var sadece. Biz az ölüyoruz zaten.
I will have.
Tam bir profesyonel olduk he. Olduk profesyonel sence Ahmet.
Ha! We will ride this towards our glorious
Shut
Lan 3
future.
down.
kere ölmemeyle yani 3 kere ölmeyle
Yıkıldı.
Team has destroyed a tower.
Yeni bir kale daha yaptık Ahmet.
An ally has been defeated.
Devamı gelir mi? Ahmet bunu da yıkar mıyız?
yıkacaktık da İbneler izin vermiyor. Abi öl artık sen var ya sen.
Has been defeated.
Benim kilimi çalıp duruyorlar Ahmet.
Double kill. An ally has been defeated.
Scorching brand.
You have been defeated.
Kazandık mı?
Evet.
Hadi gençler ya. Ya abi tamam ya. Arkadaşlar kazandık ve gerçekten de güzel bir oyundu Ahmet. Seninle katıldığı için teşekkür ederim.
Dur ben şimdi şey yapacağım. Saitama'nın şeyi için.
Daha fazla bu şekilde Arena of Valor istiyorsanız like at.
Bu karakter bende var mıydı? Bir kontrol edeceğim.
Like at. MVP kim oldu Ahmet? Violet adında bir tane.
Alevik olmuş. İkinci de benim. Evet. Birinci Alevik, ikinci benim. 9.3 ile.
Üçüncü kim?
Üçüncü Lilyagi. Dördüncü Early, beşinci de sen olmuşsun.
Lan beşinci kim?
Sensin 7.5, en az sen yapmışsın.
Ya bir git ya.
Evet.
Ben seviyorum ama sen kaçsın?
Hı, 15.
İyi lan.
Hadi.
Sen benden neden 5 seviye öncesin biliyor musun Ahmet?
Çok güzel. İki tane daha kart geldi. Hadi.
Ahmet sen benden neden 5 seviye öncesin biliyor musun? Sen neden benden 5 seviye öncesin biliyor musun?
Hı.
Çünkü sen benden önce başladın. Ama ben de iyi ilerledim değil mi? Ben de ilerlemedim Ahmet.
22.900. Şunu yenebilir miyim?
Ben de ilerlemedim Ahmet.
Yok.
Bence ben de iyi ilerledim. 10 seviye.
Aa, yendim. Vay anasını, gel. Aldım lan.
Ne kostümü bu?
Saitama. Saitama'nın kostümünü aldık. Güzel.
Arkadaşlar en çok Ahmet kill almış. Ama 4 kere ölmüş.
Ne alabileceğiz?
6368 hasar vermiş.
50 40.
Ben ise 1 kill, 5 ölüm ve 5085 hasar Ahmet.
Bu ne ki?
Sana diyor sana.
Dur.
Dinle. 5085 hasar. 7.5 puanla ikinci olmuşum.
Şunu alalım o zaman.
O zaman videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.